Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu an yayladayım. Mersin Çamlıyayla ilçesindeki butik otelimizdeyiz. O yüzden dışarıdan biraz sesler geliyor olabilir. Kusura bakmayın lütfen. Araba sesleri, müşterilerin sesleri ve müzik sesleri olabilir. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Ben de bulabildiğim ufak bir köşeyi buldum ve hemen bu videoyu çekmek istedim sizlere. Biliyorsunuz Instagram Reels nasıl kullanılır hakkında bir video çekmiştim ve gerçekten çok fazla izlenim aldı. Ve hala da Instagram üzerinden de YouTube üzerinden de konuyla ilgili çok fazla soru alıyorum. Ben de istiyorum ki Instagram Reels hakkındaki sorularınıza ve sorunlarınıza daha hızlı bir çözüm sunabilmek için sizler için mini videolar çekmek istedim. O yüzden ben de sizlerin bu konu hakkındaki sorularına ve sorunlarına daha hızlı çözüm üretebilmek adına mini videolar çekmek istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz ve işinize yarar arkadaşlar. Beğenirseniz lütfen beğene basmayı unutmayın ve daha çok video için lütfen kanalıma abone de olmayı unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Öncelikle Instagram'ın görüntüsünü tekrar bir hatırlayalım arkadaşlar. Bu ana sayfamız akış olarak da adlandırılıyor. Bazılarınız merak edip soruyor akış neresi diye. İşte bu ana sayfanız akış olarak adlandırılıyor. Bunu bilelim. Sonrasında sekmelere bakalım isterseniz. İlk baştaki sekmede akışı gördük. İkinci sekme Reels sekmeniz. Burada yayınladığınız Reels videolarını görebilirsiniz. Ben böyle aşağı doğru indiriyorum. Sol üst köşede de taslaklarınız yer alıyor. Henüz yayınlamamış olduğunuz Reels'ları da buradan görebilirsiniz. Üçüncü sekme IGTV sekmeniz. Burada da yayınladığınız IGTV videolarınızı görebilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü sekmeye gelelim. Dördüncü sekmede de etiketlendiğiniz videolarınız ve fotoğraflarınız var. Bu aslında çok fazla ilgilendirmiyor şu an bizi. Ama ilk baştaki 3 sekme sizin içerik üretip paylaştığınız sekmeler olarak düşünebilirsiniz. Şimdi galerimizdeki fotoğrafları kullanarak bir Reels videosu yapalım. Sağ üst köşedeki artı işaretine basıyoruz ve Reels videosu seçeneğine basıyoruz. Burada hemen sol kenarda Reels menüsü çıkıyor ama bir önceki videoda değindiğim için bu menüdeki işaretlere tek tek girmiyorum. Sadece bilmeniz gereken arkadaşlar, yeni gelen güncelleme ile beraber artık 60 saniyelik videolarda yapabiliyorsunuz. Zamanlama olarak 15, 30 ya da 60 saniyeyi seçebilirsiniz videonuz için ama bence 60 saniyeyi seçmek daha garanti oluyor çünkü zaten daha kısa da tutabilirsiniz. Ama en azından daha uzun olacaksa 15 saniyeden ya da 30 saniyeden orada sıkışmamış olursunuz. Şimdi hemen galerimize girip eklemek istediğimiz fotoğraflarımızı seçelim. Video yapmak için ben kendi takı koleksiyonumun fotoğraflarını kullanacağım arkadaşlar. En azından işe yarar bir Reels olsun dedim. Hem de ufaktan kendi reklamımı da yapmış olayım sizlere.
Galerimden eklemek istediğim fotoğraflarımı seçiyorum. Siz isterseniz kendi fotoğraflarınızı seçebilirsiniz. Manzara seçebilirsiniz ya da isterseniz hem fotoğraf hem video da seçebilirsiniz arkadaşlar. Resminizi ilk seçtiğinizde görünme süresini buradan ayarlıyorsunuz. Otomatik olarak 5 saniyeye ayarlı, isterseniz biraz daha kısıp daha kısa süreli görünmesini sağlayabilirsiniz. Hızlıca hemen birkaç tane daha fotoğraf seçiyorum. Hiçbirinde de zamanı ayarlamıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü birazdan yapacağım onu, göstereceğim hemen size. Orta butonun yanındaki sol ok işaretine basarak yüklediğimiz bütün fotoğrafları ve videoları görebiliyoruz. Bu şekilde görünüyor arkadaşlar ve hepsinin üstüne tek tek gelerek de zamanlamalarını ayarlayabiliyoruz altından. Bakın şimdi zaman ayarını yapıyorum yüklediğim fotoğrafın. Varsayılan ayarı 5 saniye olarak çıkıyor önümüze ama ben biraz daha kısa olmasını istiyorum. Çok daha fazla fotoğraf koyacağım çünkü. Beğenmediğim ve çıkarmak istediğim fotoğrafın üstüne gelerek çöp işaretine basıyorum ve siliyorum. Hızlıca galeriden fotoğraf eklemeye devam ediyorum. Yukarıdaki barda gördüğünüz üzere sürem doldu arkadaşlar. O yüzden şimdi zamanlamalarını ayarlayacağım ve biraz daha yer açılmasını sağlayacağım. Bunun için yine sol ok işaretine basıyorum ve burada bütün fotoğraflarımı görüyorum ve zamanlamalarını yapıyorum. Ayarlıyorum 1 saniye, 2 saniye ya da işte daha kısa olacak şekilde hızlı geçmelerini istiyorum ve daha çok fotoğraf eklemek istiyorum çünkü ben. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi sol tarafta yazan ses işaretine basıyoruz ve Instagram Reels'ın kitaplığından bir müzik seçiyoruz. Müziği seçtikten sonra sağ üst köşede yazan bittiye basıyoruz. Ana sayfaya dönüyoruz ve sağ alttaki ön izlemeye basarak videoyu izliyoruz. Bakalım müzik uyuyor mu, istediğimiz gibi duruyor mu? Bakın mesela bu çok uzun süreli kalıyor. Bunu değiştireceğim, bir hata var. Bunların zaman ayarlarını tekrar yapıyoruz hoşumuza gitmeyen yerlere. Buralarda oldukça fazla zamanlamayla uğraşıyorum arkadaşlar. O yüzden sizleri sıkmamak adına, zamanınızı almamak için eş zamanlı olarak göstermiyorum. Her ayarı yaptıktan sonra tamam olduğunu düşünüyorsam ön izlemeye basarak tekrar videoyu kontrol ediyorum ve hoşuma giden gitmeyen yerleri görerek tekrar düzenlemem gerekiyorsa düzenliyorum. Eğer video genel hatlarıyla hoşuma gidiyorsa arkadaşlar riske atmamak adına hemen aşağıda yazan şu kişilerle paylaşa basıyorum ve videoyu taslak olarak kaydediyorum. Çünkü garantiye almayı seviyorum. Daha sonra tekrar Reels sekmesine girerek taslaklardan bu videoyu seçip tekrar düzenlemeye devam ediyorum. En azından videomuz Reels'ta kaydedilmiş oluyor. Bu kaydetme işlemini tamam olduğunu düşündüğüm her aşamadan sonra yapıyorum. Çünkü biraz garantici bir insanım ben. Gördüğünüz gibi taslaklara girdim, düzenle dedim ve tekrar videonun üzerinden düzenleme yapabiliyorum. Yukarıda gördüğünüz üzere aslında bir sürü boş yerim var. O yüzden biraz daha fotoğraf ekleyeceğim ama buraları size göstermiyorum tekrar arkadaşlar. Şimdi biz videomuza yazı ekleyelim. Yine sağ üst köşeden düzenle diyerek giriyorum ve yine sağ üst köşede yer alan AA işaretine basıyorum ve yazıları yazmaya başlıyorum arkadaşlar. İstediğim şekilde boyutlandırıyorum ve istediğim şekilde fontunu seçiyorum arkadaşlar. Buraları tekrar anlatmıyorum çünkü bir önceki videoda vardı. Oradan bakabilirsiniz. Sadece yerleştiriyorum.
Dediğim gibi ve bunun da zaman ayarını yapıyorum. Nerede görünmesini istiyorsam aşağıdaki bardan sadece görünmesi gereken yeri işaretliyorum. Bunun da detaylı anlatımını bir önceki videoda zaten paylaşmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Sadece yazıların üst üste gelmemesi adına birinin bittiği yerde diğerinin başlamasına özen gösteriyorum zaman ayarını yaparken. Buna dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Yine dediğim gibi detaylı anlatımı da bir önceki videoda var. Olur ne olmaz diye videoyu sessiz de kaydettim arkadaşlar. Şimdi de font değişikliği yapıyorum. Alttaki sekmeden gördüğünüz gibi font seçiyorum ve renk seçiyorum, değiştiriyorum. Sizlere de alternatifler yapabileceğinizi göstermek için burayı tekrar gösteriyorum. Diğer videoda zaten detaylı anlatmıştım. Evet, her şey normal görünüyor arkadaşlar. Artık paylaşmaya hazırız. İsterseniz tekrar taslak olarak kaydedip kendinizi garanti altına alabilirsiniz. Bu aşamada açıklamanızı yazıyorsunuz. Bu gösterilen yere ayrıca kapak fotoğrafınızı ister galeriden ister videonun içinden belirlenen bir fotoğraftan seçebilirsiniz. Ve de profilde görülecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz büyüklüğünü görünecek kapağın. Instagram ön sayfanızda göreceğiniz resim bu oluyor. Video kapak fotoğrafını ister buradaki videonuzun içinden bir fotoğraf seçerek ya da galerinizden bir fotoğraf seçerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Galerinize daha afilli bir fotoğraf hazırlayıp da koyabilirsiniz. Ön kapağınız daha havalı olsun diye. Ben mesela önceden hazırladım bu kapağı seçiyorum. Sizlere de göstermek istedim. Bu da bir alternatif yani. Ve bunun da akışta görünecek halini yine boyutlandırma olarak ayarlayabiliyorum. Eğer videomun Instagram ana sayfamda görünmesini, yani akışta görünmesini istemiyorsam akışta paylaş seçeneğini kapatıyorum. Sadece Reels sekmesinde görünecektir böyle yaparsanız. Videoda etiketlemeyi istediğiniz kişiler varsa onları etiketleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Artı işaretine basarak birçok kişiyi ekleyebilirsiniz. Birçok firmayı ekleyebilirsiniz isterseniz. Bu da yeni güncellemeyle gelen bir özellik. Ve artık videomuzu paylaşmaya hazırız. İster taslaklara kaydedin sonra paylaşın, isterseniz hemen paylaşabilirsiniz. Ben daha sonra paylaşmak üzere taslaklara kaydettim.
Evet, videoyu nasıl buldunuz arkadaşlar? Umarım işinize yaramıştır ve umarım aklınızdaki sorulara cevap olabilmiştir. Beğendiyseniz lütfen beğene basmayı unutmayın ve yeni videolar için lütfen kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram Reels hakkındaki bir sonraki videonun konusunu belirlemek isterseniz yorumlara bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hepsini dikkate almaya çalışıyorum ve genelde ortak problemlere yoğunlaşmaya çalışacağım. Çünkü herkese fayda olsun istiyorum. O yüzden eğer aklınızda bir soru varsa mutlaka yorumlara bırakın. Bu video bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın. Hoşça kalın. Bay bay.